Ne ilk ne sonuncusun düşüp de bu tuzağa kaybeden. Kendini terk eder insan aslında aşktan giderken.
Bir varmışız bir yokmuşuz, masalmışız yaş almışız derken. Evet doğruydu gitmen, er geç ayrılacaktık zaten.
O gönlün oldu mu, soğudu mu için? Bir cevap buldun mu? Neden, nasıl, niçin?
Bas bas bağır adımı, duyan yok feryadını. Bağır çağır, al tacını tahtını, bin defa yüz bin defa hayır, hayır.
Bas bas bağır adımı, duyan yok feryadını. Bağır çağır, al tacını tahtını, bin defa yüz bin defa hayır, hayır. Ne yaz ne kışmışım, bir bakmışım yalancı baharmışım. Zamanı bölmüşüm, çok ölmüşüm, ben neler görmüşüm.
Ne varmışım ne yokmuşum, sanki bitmez bir oyunmuşum. Çığlık çığlığa susmuşum, ertelenmiş umutmuşum.
O gönlün oldu mu, soğudu mu için? Bir cevap buldun mu? Neden, nasıl, niçin?
Bas bas bağır adımı, duyan yok feryadını. Bağır çağır, al tacını tahtını, bin defa yüz bin defa hayır, hayır.
Bas bas bağır adımı, duyan yok feryadını. Bağır Çağır. Al tacını tahtını bin defa yüz bin defa. Hayır, hayır.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dur diğerini de alayım. Böyle iki tane kitabı okuyacağız. Maraton deniyormuş buna. Maraton çekeceğiz. Büyük ihtimalle şu Fil Necati olanı bugün bitireceğim. yirmi sayfa. yirmi bir sayfam kaldı zaten bundan. Bun, bunda da yaklaşık yirmi kaçtayım? Bakın şöyle göstermem gerekirse yirmi dokuzdayım. Bunda da kırka geldim. Arkadaşlar şöyle göster. kırktayım bunda da. Bu arada okuduğum kısımları çekmeyeceğim. Yavaş oku. Normal diğer maraton çeken insanlara göre yavaş okuduğum için çekmeyeceğim. Okuyup geleceğim ben. <laughs> Yarım saat sürer. Hadi yarım saat sürmedi diyelim. Bir yarım bir saat sürmedi diyelim. Yarım saat falan sürer yani. Zaten az sayfa, yirmi bir sayfan altmış birde bitiyor yalnız. Zaten kısacık kısacık yazdığı için çabucak bitireceğimi düşünüyorum. Evet, hemen başlıyorum. Evet, bildirim yapayım. elli altıncı sayfaya geldim arkadaşlar. Hmm, kırktan başlamıştım. elli altıya geldim. altmış birde bitireceğim. Bitecek zaten. Ben de okumayı bitireceğim. Öbüründen de otuz dokuza veya kırka gelir bırakırım. Öbürünü de bitirmeye uğraşmam artık. Hadi bitirince görüşürüz. Evet. Bildirim. Bu kitap bitti arkadaşlar. Fil Necati Süper Güç ve Greyfurt kitabı bitti. Güçlerim ve Greyfurt kitabı bitti. Diğerinden de bir on sayfa falan okurum. Yani bilmiyorum ne kadar okuyacağım, bilmiyorum, öyle söyleyeyim. Okumaya bile bilirim. <laughs> Çok çok açıklayıcı. <laughs> Okumaya bile bilirim, aynen öyle. Neyse, okursam okudum diye gelirim. Okumazsam da videoyu kapatırım.
Evet. Okuyacağımı düşünüyorum ama videonun geriye kalan kısmında görüşürüz. Evet, bu kitapta da yirmi dokuzdaydım. kırka geldim arkadaşlar. Yani bu kitapta da on sayfa hedefim vardı zaten, tuttu. elliye gelebilirim belki. Videoda o kadar uzamadı çünkü bayağı kesip pörçüklediğim <laughs> için ben bayağı bel çoğu kısmını göstermediğim için uzun sürmedi video. Hadi o zaman bir on sayfa daha okuyup geleyim mi ben? Evet, videomuzun sonuna geldik. Bildirim yapayım, kırk beşe geldim ben bu kitaptan. Daha da bugün okumam. Yarın okurum. Öbür gün okurum. Ama bugün değil. Evet. Böylelikle kırk beşe geldiğime göre kırk beşe odaklıyım şöyle. Heh. <laughs> Telefondan çekiyorum her zamanki gibi arkadaşlar. Neyse. Son, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Gidersen Mardin'e, turnam yâre selam söyle. Turnam gidersen Mardin'e, turnam yâre selam söyle. Karlı dağların ardına, turnam yâre selam söyle. Karlı dağların ardına, turnam yâre selam söyle. Turnam gidersen Aktaş'a, karlı dağlar aşa aşa. Turnam gidersen Aktaş'a, karlı dağlar aşa aşa. Hem abime hem Kardeşe, turnam yâre selam söyle. Hem kavime hem kardeşe, turnam yâre selam söyle. Hem kavime hem kardeşe, turnam yâre selam söyle.